Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Videomuza hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün Can'a kışkırtma çekiyoruz. Evlatlık şakası.
Vay Recep, çok çok güzel bir video olacak.
Can bitti bitti.
Arkadaşlar siz de istiyordunuz, biz ne yapıyoruz tabii ki?
Çekiyoruz.
Haydi bakalım. Siz de videomuzun emeğine karşı arkadaşlar.
Beğenip abone olup like atıp video yorum ya işte bir şeyler yapın orada.
İşte yapın arkadaşlar, basın yani patlatın, kırın, yumruk atın arkadaşlar. Biz de sizin için eğlence videolar çekelim. O zaman geçelim.
Geçelim.
Kameramızı kurduk. Hazırsan başlıyoruz. Aa, bunu video değil de yayın olsun.
Yayın olarak değil, bu yayındır şu an.
Evet yayındayız.
Öyle kandıracağız canı.
Tamam.
Haydi.
Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
Ya kışkırtma olacak.
İyi izleyin arkadaşlar.
Ağlamalı mı ağlamalı. Can!
Çağır Recep'im, çağır.
Can!
Evet Can, şimdi sen geldin.
Evet gelin.
Şu an gördüğün gibi yayındayız, bak yayın akıyor. Merhaba chat, merhaba, hello, merhaba. Bak yabancı takipçimiz bile var Recep. Hello, what is your name? Hello, welcome.
Aa. Ne zaman video gelecek? Video bir yarın gelir ya.
Gelir gelir, yarın gelir.
Gelir.
Şimdi Can, yayındayız.
Evet.
Hem takipçilerimize bir şey söyleyeceğiz, çok önemli bir şey.
Evet.
Hem de sen öğreneceksin.
Yani o kadar yayın açmışken tüm YouTube duysan artık yani Can
Tamam.
Evet.
artık yanımıza olamayacaksın.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi biz yani 3 kişiydik ama aramızdan bir kişi gidecek işte. Hep videolar çekiyorduk.
Bu gidecek.
Çok eğlenceli videolar çekiyorduk arkadaşlar. Ama artık maalesef çekemeyeceğiz.
Aramıza birisi gidecek.
Sebebi nedir?
MCR yerine C'yi çıkartacağız. MR.
Bey MR 3'te olacak.
2 3'te değil 2'de.
MR 3'te. Aa, MR 2'de olacak, evet. Yani bak Muhammed Can Recep'ti ama
Yani
Hayır.
MR 2'de.
ya bekle.
Dur. Can buraya geç. Buraya geç.
Hayır. Can da olacak, C de olacak.
Yayındaki herkes seni görsün. Tamam dur.
Bunu.
Şimdi Can, açıklıyorum.
Evet. Açıkla.
Sen evlatlıksın. Biz ne zaman duyduk biliyor musun? Annem babam geziden konuşuyorlardı.
Ben.
Ben Recep duyduk. Kulak misafir olduk.
Şey yaptım.
Sonra gittik konuştuk dedi.
Aynen zamanı geldi yani biz 10 yaşına kadar bekledik yani sen de artık olmuşsun.
Zamanda evet. Dedi
Eşekten bir farkın yok. Eşek kadar büyümüşsün.
Can, anne babam konuştuk dedik nasıl yani? Sonra ben biraz anlattılar dedim. Aa ben hatırlıyorum evet. Can biz seni çöpte bulmuştuk.
Hayır.
Bundan kaç yıl önce ben Recep abim Recep abim bak küçüktü, sen yaşındaydı.
Bekle. Dinle. Sen yaştan sen de yeni doğmuştun.
Evet.
Ben abim yani biz annemlerle yolda gidiyorduk. Bu doğrudur.
Evet.
Bir tane çöp vardı hatta görüyorum ya ağlama sesi geliyordu.
Ya Recep alıyor diyor anne lütfen bu bebeği bana al.
Ay.
Ben bebeği çok istiyorum. Ben dedim lan bu çirkindir. Bu çirkin kim alacak ya? Dedim bu çirkin ne yapacağız Recep? Akıl mal mısın Recep?
Yani işte annem de sonra dedi tatlıdır alalım. Yani yo bak çöpte ağlama sesi geldi.
<laughs>
Ben dedim ki Abi anne ağlama sesi geliyor.
Yani
Bu kedi olamaz, bu köpek de olamaz. Kediler ağlayamıyor. Sonra abim dedi ben bir çöpe bakayım. Kesin bir bebek sesi gelirse bir çöpe bakayım. Ve sonra abim girdi çöpe. Dedi ki bakalım ne ses geliyor. Sonra girdik, bir tane beşiğin içinde bir tane çocuk var.
Ya beşik değil Recep, bir şey de böyle bez gibi bir şey bağlamışlardı.
Ama karton içine koymuşlardı.
Evet.
Karton içine koymuşlardı.
Sonra aldık.
Bir tane çöp koymuşlardı.
Sonra annem dedi.
Sonra anne çok tatlıdır gel alalım. Ama aslında tatlı da değil ya.
Ama ben dedim anne ilerideki yıllarda büyüse biz nasıl açıklayacağız dedi.
Yani tipsizin.
Belki bir gün açıklarız. Demek ki o gün bugündür. Dur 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 dur.
Tamam tamam. Tamam pardon pardon. Tamam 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 tamam.
Hadi dur Recep, dur Recep, dur Recep, dur. Recep dur. Tamam.
Tamam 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 tamam.
Can şaka ettik, şaka ettik. Arkadaşlar Can ağladı ağladı Can.
Can can tamam.
Dur, bu şakaydı, bu şakaydı. Bu şakaydı, şaka şaka.
Şakaydı şakaydı.
Bu şakaydı, gel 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 gel.
Şakaydı şakaydı. Çıkma çıkma, bir dur bir dur.
Tamam tamam, bir az önceki yalandı, sen şaka yaptık. Bu bir kışkırtmaydı. Ve kardeşim hakkını helal et. Yani seni biraz ağlattık, üzdük.
Yazık ağlattık.
Ama gittik ne aldık?
Ana
Bak. Bak sana bunu aldık, la bu aldık. Ve bu nedir hacı?
Kaktüs.
Kaktüs aldık. Bu ismi kaktüs mü?
Evet.
beğendin mi?
Evet.
Beğendin mi Can?
Beğendim.
O zaman ne yapıyoruz? Videomuzu kapatıyoruz. Hadi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videolardan görüşmek üzere. Ama lütfen kanalımıza abone olup
Hadi bay bay. Like atmayı
Video atmayı. Video
bir de
unutmayın.
atmayı mı?
bildirim arkadaşlar, bildirim.
Bazen video atmayı mı?
<laughs> Neyse arkadaşlar bildirimleri açın bak, abone olun, tüm yapın bildirimleri. Direkt bütün videolarımız, canlı yayınlarımız, sorularımız size anında gelsin arkadaşlar.
Bay bay.
Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Bye.